Herkese merhabalar, umarım iyisiniz. Haftalık serimizin 3. videosunda karne haftasında olmamızın da etkisiyle biraz eğitim konuşalım istedim. 2020 Mart ayından bu yana hayatın her alanında olduğu gibi eğitimde de bir Covid-19 gerçeğimiz var malum. Söz konusu eğitim olduğunda da herkesin mutlaka söyleyecek bir şeyleri oluyor. Bazen bilerek, bazen bilmeyerek, bazen iyi niyetle, bazen de kötü niyetle. Geçen hafta dedik ya, duygularımız görmezden gelince kaybolmuyorlar diye. Gerçekler de öyle. O yüzden tespitlerimizi ne kadar doğru yaparsak süreci de o derece sağlıklı değerlendirme imkanımız olur. Çok mu gezen bilir, çok mu okuyan bilinmez. Ama herkes en iyi kendi yaşadığını bilir ve sıklıkla da kendi gerçekliğinden değerlendirir dünyayı. O zaman bizzat sürecin içinde olan aktörlerden, yani öğretmen, öğrenci ve aile deneyimlerine odaklanalım biraz. Uzaktan eğitimle beraber çocuklarının eğitim hayatlarına da tanıklık etmeye başladı ailelerimiz. İşte benim diyerek gururlananlarımız, onların öğrenme deneyimlerinden ilham alanlarımız, motivasyon bulanlarımız, gördükleri, inandıklarından da farklılıklar gösterdi bazen. Bazen de veli sorumluluğuyla öğrenci sorumluluklarına ortak olmak istediler iyi niyetle. Bir şeyleri öğretmek zannedildiği kadar da kolay değilmiş diyenleri duyduk bir büyük empatiyle beraber. Çocukları sürece tutunsun diye canlı ders erişimi için yine yeniden imkanlarını zorlayan ailelerden bahsediyorum. Sayılamayacak kadar çok ama hissedilebilecek kadar da derin fedakarlık hikayelerinden. Halihazırda kendi sıkıntıları devam ederken her sıkılıyorum sözüne en az bir seçenek üretme ihtiyacı duyan ailelerden. Her ailede hiç olmadığı kadar birlikte geçirilen aylar var, anılar var artık. Bu durum herkesin birbirini tanıması adına da güzel bir fırsat sunuyor bir taraftan ve değerlendirilmeye değer. Bildiklerimin öğretmeni, bilmediklerimin öğrencisiyim diye bir söz vardır yani. Teknolojiden en uzak olanlarımız bile teknolojiyle iç içe artık. Yeni döneme, yeni öğrenmelerle uyumlanabilmek için hiç olmadığı kadar çabalamamız gerekti. Bir öğrencinin daha canlı derse katılımıyla gözleri parlayan öğretmenlerimiz var. Karşılarında bir ses, bir görüntü ihtiyacı duyanlarımız. Hem veli hem de öğretmen şapkası arasında gidip gelenlerimiz, onlar belki de en çok yorulanlarımız. Elinden geleni yapıp çalışıp çabalayıp da gönlünden konuşamayanlar yüzünden haksızlığa uğrayanlarımız, yaptığı sayısız doğru işin yanında hala yapamadıklarına üzülenlerimiz, binbir çabayla ulaştığı öğrencilerin yanında hala ulaşamadıklarıyla dertlenenlerimiz, içten ya da dıştan üretme baskısı hissedip biraz olsun sakinlik dileyenlerimiz. İyi ki varsınız öğretmenlerimiz. Ve öğrenciler, televizyonlarda görüyoruz yani bazen bilmem kaç kilometre yürüyüp canlı derse erişebilen çocukları. Alnından öpelim her birinin en temel haklarından biri olan eğitim haklarının peşine düşmelerinin, bir de imkanların kilometrelerden daha uzak olduğu şartlarda yaşayanlarımız var. Hiçbir şekilde canlı derse erişemeyenler, EBA TV ile yetinmek zorunda kalanlar, hatta ondan bile uzak olanlar.
Motivasyonu internet bağlantısından yüksek olanlar da var. Her imkan olduğu halde motivasyonu düşük olanlar da. Emeği kotasının üstünde olanlar, imkanları kotaya takılanlar, dersten düşenler, süreçten düşenler, okullu günleri düşleyenler, o günleri iple çekenler, sınırlı imkanlarla da olsa hayallerini kovalayan, salgın psikolojisiyle sınav psikolojisini harmanlayan gençler ve yılların hayali olan üniversiteyi evde deneyimleyenler. Zorluklar var ama biz de varız. Size en çok da hayal kurmak ve umut etmek yakışır çocuklar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerine göre uzaktan eğitim sürecinde Türkiye'deki 18 milyon öğrenciden 6 milyonu EBA sisteminden çeşitli nedenlerle yararlanamadı. Bu da demek oluyor ki her 3 öğrenciden birisi EBA'dan uzak kaldı. Salgın tedbirleri kapsamında da yüz yüze sınav yapılmayacağına karar verilmesiyle karne tartışmaları da başlamış oldu diyebiliriz. Şimdi EBA platformuna giriş, derste kalış süresi ve sistemde yaptığı ödevlerin performansına göre notlar veriliyor olacak öğrencilere. Peki maddi olanaksızlıklar veya altyapı eksikliği nedeniyle hiç EBA sistemine girememiş öğrencilerin durumu ne olacak? Bir notun ya da karnenin verilmesi mi haksızlık olurdu, verilmemesi mi konusunda bitmek bilmeyen sorular, en doğrusu ne olurdu kısmında da sınırlı kalan cevaplar var. Şu ya da bu şekilde bir karne verileceği de aşikar. Ben bir karneyi de herkesin kendisine vermesi taraftarıyım aslında. En yetkilisinden en çaresizine, herkesin ama herkesin. Mesela Patika'nın oyun, beslenme ve uyku karnesi bence 5 üzerinden 5 olurdu herhalde. Dilerim karnemizi doğru okur, dersler çıkarır ve yeni dönemde daha sağlam adımlar atabiliriz. Ve dilerim toplum olarak en kapsayıcı şekilde kucaklaşacak imkanlara ulaşır kollarımızda. Bu haftanın izleme önerisi Rüzgarı Dizginleyen Çocuk. Film gerçek bir yaşam hikayesine dayanıyor. Okumak isterseniz bir de kitabı var. William Kamkwamba Malawi'de ailesiyle beraber maddi imkansızlıklar içerisinde yaşayan 14 yaşında bir çocuk. Okul ücretini daha yatıramıyorlar, okuldan atılıyor. Bir taraftan da fen bilimleri dersine karşı büyük bir ilgisi var. Bu ilgisi sayesinde de bölgesinde yaşanan o kuraklığı giderebilecek enerjiyi bulabileceğine dair bir inanç geliştirmiş. Filmin adından da anlaşılacağı üzere bu enerjinin kaynağı rüzgar, bilginin kaynağı ise merak. Film bittiğinde şikayet ettiğimiz pek çok şeyin pek çok insanın hayatında ne büyük anlamlar taşıdığını da görebiliyoruz. Bu zorlukların adı ya da yöresi değişse de işte o yılmadan çalışmak, bitmek bilmeyen bir umudu taşımak gidilesi yollar açıyor hayatımıza. William Kamkwamba'nın o rüzgarı nasıl dizginlediğine dair TED konuşmasını da açıklamalar kısmından paylaşıyor olacağım. İzlemenizi öneririm.
Haftanın okuma önerisi de Cemal Süreyya'dan Aritmetik İyi, Kuşlar Pek İyi kitabı olacak. İlk 22 sayfasında Cemal Süreyya'nın günlüklerinden notlar ve bir de söyleşi var. Sonrasında da Zamanın Çocukça dergisine yazdığı 12 küçük hikayeyi görüyorsunuz. Cemal Süreya aldığı bir öğüt üzerine çocuklar için hikayeler yazmaya başlıyor ve çocukların da öğrenci olmayan taraflarına seslenmeye çalışıyor. Hikayelerin içerisinde de başka şairlerden parçalar göreceksiniz. Mesela Yahya Kemal'den, Orhan Veli'den, Ahmet Arif'ten gibi. Kısacası çocuk kitaplarını, çocuk hikayelerini sevenler ve çocukları şairlerle tanıştırmak isteyen kişiler için önerdiğim bir kitap. Peki Cemal Süreya çocuklar için yazmaya iten o öğüt neydi derseniz hemen kitabın arka kapağında var bu. Sizinle de paylaşmak isterim bunu. Çocuklar için yazmak, yazarsın. Yalnız şunu unutma. Çocuklar her şeyi anlar. Her şeyden söz edebilirsin onlara. Enflasyondan bile. Bilgiçlik taslayan şeyler yazma. Daha içten ol, serüvenlerden, düşlerden söz et. Söz gelimi lacivert ipek helikopterler uçsun yazılarında. Bilgi de ver. Senin işin onlarda okuma tadı yaratmaya çalışmak. Böyle de güzel, ilham olan bir çıkış noktası var bu hikayelerin. Yeni haftada görüşmek üzere. Keyif ve keşif dolu günler olsun diyorum hayatımızda. Hoşça kalın.